Şu kafayı oradan çıkaralım.
Şunu gözüm görmüyor.
Tamam, kısa kısa yapacağız. Sen tam yukarı. Yürü. Bu şekilde olmaması lazım yani. Şuradan bu şekilde tutması lazım bunu. Anladın mı?
Sallanmaması mı gerekiyor?
Tabii biraz daha tazikli olması lazım.
Yavrum cihazı getirebilir misin?
Buyur yavrum.
Teşekkür ederim.
Bu şekilde mi? Evet.
Benim bir hevesim vardı zaten bu sektörde. Ee, eşimin yanına gidip gelirken de e, ondan bir şeyler öğrenmeye başladım.
Evet.
Sorular sormaya başladım. Ee, bu nasıl olur, neden arıza yapar gibi. Başta işte getir götür anahtarlarını çıraklığına başladım. Daha sonrasında da eşim e, zaten eleman sıkıntısı çekiyordu.
Evet.
E, günümüzde de zaten bu büyük bir problem. Yani benim çırağım ol, ben seni eğiteyim dedi. E, o şekilde başladık. Yavaş yavaş kendimi geliştirerek, e, bir şeyler daha üstüne koyarak devam ettim. Bugünlere geldim ama tabii ki de bu sektör her zaman kendini yenileyen bir sektör olduğu için kendimizi yenilemeye, eğitmeye devam ediyoruz.
Yani.
Eşimle beraber tabii ki de bazı güç gerektiren işleri eşimle mecburen yapmak zorunda kalıyorum ama onun dışında e, sindir kapakları falan hep sökebiliyorum. Motorları dağıtabiliyorum. E, geride toplayabiliyorum. Yani e, bir motoru e, A'dan Z'ye diyeyim ben size, o kadar çok e, şeyleri var ki <laughs> ayrıntıları. E, onların hepsini toplayabiliyorum. E, eşim de yardım ediyor ve üstüne direkt atıyoruz arabanın. Biraz dağınık çalışıyor, bazen pasaklı çalışıyor.
Ondan
E, onu ben <laughs> düzeltiyorum. E, çok ağır bir iş olduğu için bu sektör. E, yani terleyebiliyoruz, e, Yorulabiliyoruz. Artık böyle yağ dökülüyor, evet.
Yağ dökülüyor, antifriz dökülüyor.
E, hatta hani bazen e, benim bile gözüme e, antifriz olsun, yağ olsun kaçıyor. Eşim sağ olsun hemen yardım ediyor o konuda. Aslında bir yönden güzel. Şaşırıyorlar aslında ilk başta. Hani e, tuhaf karşılıyorlar. Bir kadının sanayide ne işi var? Hani gibi yapabilir mi gibi e, düşünceleri var. Ama beni gördükten sonrasında o algı yıkılıyor. Aa, demek ki evet bir kadın da yapabilirmiş, isteyen bir e, kadın bunu başarabilir e, gözüyle bakıyorlar.
Evet.
Artık müşterilerimiz bayağı alıştılar e, eşimle. E, eşim olmadığı zamanlar bana geliyorlar direkt e, <laughs> söylüyorlar hani bir arabaya bakalım falan diye. Eşimle aynı iş yerinde çalışmak çok güzel bir duygu. Şimdi evde de berabersin, işte de berabersin. Bu yüzden de e, şimdi bizim için ev ayrı, iş ayrıdır. İşte o benim ustamdır. <laughs> Ben ona yardım ederim. Yeri gelir ben ona e, ustalık yaparım, o bana yardım eder. Burada nasıl beraber hallediyorsak e, evde de aynı şekilde birbirimize hep yardımcı oluyoruz.
Yardımcı ol. Ben mutluyum. Neden mutluyum? Ya e, sanayide bir kalifiye eleman yetiştirmek kadar zor bir şey yok. Artık biliyorsunuz her tarafta herkes kolay para derdine düşmüş. Ve şu an üç senedir ki bir eleman, elemanıma e, bir işi öğretemedim. Sinirlendim. O serüvenden de işimden dolayı başladım. Yani eşime dedim. Hani gel dedim. Onlar yapamadığını sen yaparsın. O şekilde başlattım. E, ona göre de e, randevulu çalışıyorum. Ona göre herkesin biliyorsunuz işini yapmıyoruz. Ona göre randevulu bir şekilde çalışıp işlerimizi yoluna koyuyoruz. Büyük şehirlerde de görüyordum. Yani kurslarda olsun, yani devamlı kendimizi yetiştirmeye, e, geliştirmeye çalışıyoruz. beş yaşından beri bu sektördeyim. Ee, bakıyorum diğer e, bayanlar, yani bayanların muazzam bir şekilde bir el işçiliği var. Yani yeri geliyor bizim elimizin ayağımızın e, girmediği yerler oluyor.
Evet.
Mesela e, bayanlarda şöyle bir şey var. En ince ayrıntısına varana kadar orası pürüzsüz oluyor. Bu şekilde daha böyle bir kaliteli bir iş çıkmış oluyor. Ben onu tecrübe ettim hayatımda. Ee, mesela gündelikte devamlı derken hani kelimelerden falan bahsediyoruz. Oysa yaptığımız işte şeyler. Aksarın kontrolünde de bunların şöylesini başlarını yapacağım.
Hı hı.
Şunları da çevireceğim böylece. Tamam. Bu şekilde normal.
Tamam.
Bir de şuradan bakacağım. Şuradan da şöylecine.